Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Japonya Grand Prix'sinde myteam bölümümüzün on sekizinci bölümünden kaldığımız yerden tekrardan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Japonya'da güzel bir hava var sıralama seansına doğru geçerken. Bu arada sıralama seansına doğru geçerken şunu da söylemeden geçmeyelim. Ee, araç gelişiminde şasi ve dayanıklılık kısmında regülasyonlar yapıldı. Oyun içerisinde kendi bir regülasyon getirdi oyun. Yani şasideki güncellemelerimiz, e, kendimiz eğer puan harcayıp kurtarmadığımız sürece seneye sıfırlanmış olacak. Ben kurtarabildiğimi sezon sonuna kadar kurtaracağım. Zaten dayanıklılıkta çok bir güncelleştirme yapmadık. Bir iki tane vardı. Ee, o da ucuz olduğu için yapmıştık zaten. Dayanıklılık şu an için ön planda değil. Sezon başında söylediğim gibi hatırladığınız üzere. Ee, bir de dediğim gibi şasi kısmında da sekiz dokuz tane güncelleme getirmiştik biz. Onları da kurtarabilir, kurtarabiliriz ve kaldığımız yerden aracı geliştirmeye devam edebiliriz büyük ihtimalle sezon sonuna kadar, böyle düşünüyorum. Bu arada geçen videoda ve son iki üç videoda yaşadığımız problemi birazcık daha çözdüm sanırsam arkadaşlar. Ee, A I'yi bir tık daha düşürdüm. Gerçekten yani şu an için en azından ideal, öyle diyebilirim. Antrenmanlarda, e, baktığım derecelerde normal farklar vardı. Bakalım sıralama seansında bu yansıyacak mı? Evet, ilk attığımız tur bir otuz bir nokta dörttü. Bir dakika, ilk, aynen bir otuz bir nokta dörttü. İkinci turumuzdayız şu an. Gördüğünüz üzere sıfır nokta sekiz saniyelik bir gelişimimiz var. İkinci turumuzun artık son kısımlarına doğru ilerliyoruz. Bakalım, e, ikinci turumuzda kendimizi Q ikiye atmaya başlayacak mıyız? üç dört yarıştır kendimizi Q ikiye atamıyoruz. Bakalım bu zinciri kırabilecek miyiz? Artık sıfır nokta sekiz saniye gelişimde turumuzun sonuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu problemi birazcık çözdüm gibi. İnşallah oyun düzelir de kendi bildiğimiz yüz üç A I zorluğunda tekrar oynayabiliriz. Şu anca seksen sekiz ya da seksen dokuz olması lazım. Evet, bir saniye gelişimi bir otuz nokta üç ile bakalım kendimizi Q ikiye attık mı? on beşinci gözüküyoruz. Bakalım seans tamamlandı şu an. on saniye vardı. Hemen garaja döndük. Bakalım on dörtte Albon var. Evet, on beş C on altında biz varız. Ee, yüzde dört saniyeyle Tsunoda elenmiş. Arkada Piastri sonuncu olup elenmiş. Sıkıntı yok. Q ikiye geçtik. Bakalım şu an için normal gözüküyor. Ee, aracın pe-, potansiyelini yansıtıyoruz. Piste bakalım Q üçe geçebilecek miyiz ama Q üçten çok ümitli değilim. Çünkü Q ikiye zor geçtik. Ve Japonya'dan normalde de hani ekstrem bir A I zorluğu şu anki gibi A I'nin çok ekstrem hızları olmadığı zamanlarda da geçen oyunlarda da Japonya'da her zaman A I normale göre bir tık daha hızlıdır. Ee, bunu kabul edebiliriz. Sıkıntı yok. Kabul edilebilir bir hızlılık var A I'da. O yüzden problem yok. Q ikiye geçemem. Q üçe geçemezsek sıkıntı yok. Evet, dediğim gibi normalde Q ikide yaptığım senaryonun aynısını yaptım. Ee, ilk turumuzu eski lastiğlerle attık. Şu an ikinci turumuzu izliyoruz ve sıfır nokta yedi saniyelik bir gelişimimiz var.
We don't have to take your higher, we're not going to progress this shift yet.
Çizgiye doğru gelirken bu arada Max Verstappen on dördüncü sırada ilginç bir şekilde.
You're fresh yet. Come on.
Bakalım seans tamamlandı. Bakalım kendisini Q üç atabilecek mi? Bakalım bize turumuzu tamamlayıp kendimizi kaçıncı sıraya atacağız. Bekleyip göreceğiz.
Evet, artık sıfır nokta yedi saniyelik bir gelişimimiz var. Bakalım geri kalan aynen sıfır nokta yedi oldu. Artık çizgiye doğru gidiyoruz. Lando Norris bu arada en hızlı tur attı. İlginç bir şekilde McLaren en hızlı tur attı. Biz de sıfır nokta yetmiş yedi saniyelik bir gelişimle bakalım. on üçüncü sıra. on üçüncü sıra. Evet evet sıkıntı yok. Yani iki yüz sıra, iki üç yarışta yaşadığımız problemlerin ardından on üçüncü sıra hem kabul edebilir hem de pistin, e, yansıttığı, yayın yansıttığı hızla göz önüne alırsak, e, aracımızın potansiyelini yakaladığımızı düşünüyorum. bir nokta iki saniye çok kabul edebilir. Yeni bir takım için, gelişmekte olan bir takım için çok kabul edebilir bir par fark. Konuşamıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Alışacağız yavaş yavaş inşallah. Kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Artık yarış gününde Japonya'ya, Suzuka'ya geçiyoruz. Bildiğiniz üzere Suzuka pisti Honda'ya direkt ait bir pist bildiğiniz üzere ama maalesef bu sene Honda spordan çekildiğini duyurmuştu geçen sene bildiğiniz üzere.
Welcome along then to the magnificent Suzuka International Circuit, a stone's throw away from Ise Bay in the beautiful Japanese countryside.
Bakalım iki bin yirmi altı kurallarıyla geri dönebileceği konuşuluyor Honda'nın.
Surprises lie in wait for us today at the Japanese Grand Prix.
Bakalım ne yapacak. Evet, hava güzel. E, yağmur beklentisi yok yarışta.
We're southwest of the city of Nagoya today at the unique figure of eight Suzuka Circuit.
Suzuka'nın güzel pistinde S virajlarının olduğu çok hızlı virajlar, yüz otuz R özellikle.
three point six miles and eighteen corners make up a lap here, with average speeds approaching a hundred thirty-six miles per hour.
Üçüncü sektörün sonundaki kısım. İkinci sektörün başındaki kısım düzeltelim. Gördüğünüz üzere çok uzun düzlüğü var arkada ve çok güzel bir inişi çıkışlı bir pist.
D R S will be available, of course, into the potential passing opportunity at turn one, although the best place for overtaking will be through one thirty R and into the final chicane.
Sürmesi gerçekten keyifli bir pist. Aynen yüz otuz R virajında David Croft'un da dediği gibi geçiş yapmak hem mümkün hem de çok hızlı bir viraj bildiğiniz üzere yüz otuz R virajı.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Fernando Alonso sanırsam iki bin altı yılında Michael Schumacher'le mükemmel bir geçiş yapmıştı.
What a qualifying yesterday for George Russell.
Artık gridde beraber bakıyoruz.
He'll start today's race from pole position, and it's Charles Leclerc in P two.
Bu arada George Russell pole pozisyonunda, ikinci sırada Charles Leclerc var. Mercedes pole almış. Bakalım Sainz'la diğerleri nerede ne yaptı?
As we continue through the rest of the grid today, we have Fernando Alonso, Bottas, Lance Stroll and Ricciardo, Hamilton, Albon, Norris and Tiger, Zhou, Gasly, Max Verstappen and Magnussen.
Fernando Alonso üçüncü sırada, dördüncü sırada Valtteri Bottas var. Sanırsam grid cezaları var. Lance Stroll beş, Daniel Ricciardo altı, cezalı olmasına rağmen altı, Lewis Hamilton cezalı yedi, Alexander Albon sekiz, dokuzuncu sırada Norris var. O da cezalı. Biz onuncu sıradayız. Cezalar çok fazla. on birinci sırada Go, on ikinci sırada Gasly, Max Verstappen, e, grid cezası var ve Kevin Magnussen on dördüncü sırada.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Oscar Piastri, Vettel, Yuki Tsunoda and Esteban Ocon.
Herkesin cezası var. Piastri'nin cezası yok. Vettel'in cezası var. Yuki Tsunoda ve Esteban Ocon ikisi de cezalı. Bütün pist ceza almış arkadaşlar.
Latifi, they've taken a grid penalty.
Nicholas Latifi ve Carlos Sainz Ferrari pilotu son sıralardan başlıyor.
Sainz, Perez, Mick Schumacher.
yirminci sırada Perez ve ikinci sırada Schumacher. Onlar da cezalı.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Bakalım arka taraftan Red Bull ve Ferrari pilotları nasıl yükselecek bekleyip göreceğiz. Bize tehdit oluşturacak. Bu puan barajından başlıyoruz. Bakalım tutunabilecek biz oraya.
And I'm joined once again by Anthony Davidson to bring you the lowdown for today's race.
Evet, Mercedes A M G T Black Series. Ee, eğer bugün güvenlik aracı çıkarsa bizimle birlikte olacak.
So, let's briefly discuss Lewis Hamilton.
Mercedes pilotu George Russell şu an için pole pozisyonunda bildiğiniz üzere.
As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to power unit component changes.
Bakalım Mercedes ve Ferrari'nin kapışması, ön tarafta Leclerc ve Russell'ın kapışmasında nasıl bir şey olacak?
It's going to be a difficult task to move forward from there.
Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career.
Evet, kendimizi görüyoruz ve bütün grid neredeyse on on iki pilot cezalı bildiğiniz üzere.
You just have to suck up the pain and get on with the job at hand.
Herkes gerilerden başlıyor. Biz de üst sıra kazanmış bulunmaktayız.
Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be.
Sıralama seansına göre Max Verstappen kendisi ceza almış.
It's about effective damage limitation.
Bakalım yarış nasıl ilerleyecek bizim için. Evet, stratejimize bakıyoruz. Orta hamurlara başlayıp sert hamurlara geçeceğiz. Bildiğiniz üzere Japonya Suzuka'da çok yüksek bir pist lastik aşınması var. Bu yüzden zaten lastiklerin basıncını da en sola indirmiş durumdayız. Onu da kontrol ediyorum hemen tekrardan. Aynen öyle.
Evet, orta hamurlara başlayıp sert hamurlara geçeceğiz. Artık formasyon turu için her şey hazır. Yeşil ışıklar sağlandığı zaman formasyon turu başlıyor gördüğünüz üzere.
So the formation lap gets underway here in Japan.
Bakalım Japonya Suzuka'da iki üç yarıştır bulamadığımız, e, şansları, istediğimiz şekilde oynayamadığımız oyunu bakalım bugün düzgün bir şekilde oynayabilecek miyiz, bekleyip göreceğiz.
This circuit is one of the favourites among the drivers, and I'm sure each and every one of them is looking forward to the race ahead. All of them hoping they can leave Suzuka on a high note.
Evet, e, dediğim gibi oyun inşallah düzelir de tekrardan yüz üçe alma, alırım zorluğu.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be hoping to get a strong start.
E, hatta gitgide ben arttırırız diyordum. Evet, gördüğünüz üzere güncellemelerle beraber gitgide düşürdük A I'yi ilginç bir şekilde.
They'll want to learn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
Normalde oyuna alışıp arttırmamız gerekirken azalttık ilginç bir şekilde. Ama yani şu an, e, diğer videolarda karşılaştırdığım zaman şu az önceki sıralama seansı mesela çok normal bir fark. Bir saniye, bir buçuk saniye. Çünkü ön taraftaki grup zaten çok iyi, çok fazla hızlı. Onlarda sıkıntı yok. Bir buçuk saniye, bir, bir nokta iki saniye kabul edebilir. Yarış temposu da zaten kalkıp da liderliği oynamak oynayacak gibi bir şey yok. Zaten puan savaşı verelim. beşinci altıncılık verelim bazen, her zaman değil. Bu biçim bizim yeterli ilk sezon için. Bakalım ikinci sezonda neler olacak. İnşallah oyun düzelir de kendi zorluğumuza geri döneriz. Artık formasyon turu tamamlanıyor. Herkes geride oturacak. Arkada Sergio Perez ve Mick Schumacher'i bekliyoruz. İkisi de şu an yerlerini aldı. Artık beş kırmızı ışığa doğru ilerliyoruz. Sizlerle birlikte. Evet, Japonya Suzuka'da Honda'nın kendi pistinde beş kırmızı ışık yandı. Sönüyor ve yarışa başlıyoruz bakalım. Nispeten iyi bir start aldık bakalım. Evet, şimdi yerimizi koruyoruz bakalım arka taraftan. Evet, arka taraftan bir baskı var. Guan Yu Zhou ve Pierre Gasly kendisini iç tarafa gösterdi. Şimdi dış tarafa doğru açıldık. Daha geç fren yaptık Gasly'e karşı. Hala yani AlphaTauri pilotuyla güzel bir çekişme var aramızda. İlk iki viraj kombinasyonu geride bırakırken Pierre Gasly içeride, biz dışarıdayız. Bakalım S virajlarda ilerlerken. Bakalım sol viraj için avantaj bizde. Evet, Pierre Gasly artık zorlamadı ve yerimize bıraktı. Yerimizi koruyoruz. Startta bakalım şimdi ilk sektörü geride bırakacağız biraz sonra. Evet, şu an için yerimizi koruduk arkadaşlar. Ufak tabii arkadan kayma başladık. Bakalım Pierre Gasly iç kısımdan şimdi bakalım çok hızlı bir şekilde geliyor. Ufak ona yer bırakarak döndük virajı. Biraz sendeledik, sıkıntı yok. Evet, e, hairpin kısmı doğru ilerlerken Lando Norris çok yavaşladı. Dışa doğru açılıp sağ taraftan kendisini zorlamaya çalışıyoruz. Bakalım İngiliz pilotu geride bırakabilecek miyiz? Yan yana şu anda İngiliz pilotla bakalım. Pistin bu hızlı kısmına, ikinci sektörün hızlı kısmına ilerlerken bakalım Spoon'a doğru ilerliyoruz şimdi. Spoon virajında bakalım. Evet, kendisi ön tarafta kalmayı garantiledi. Spoon'a doğru ilerlerken Spoon'da kendisi bizi geride bıraktı tekrardan. Kendisini zorlasak da geçmeyi başaramadık. Artık arka düzlükteyiz. yüz otuzlara doğru ilerleyeceğiz.
Okay, we held position in lap one. That's not great, but it's not terrible.
Fakat Pierre Gasly çok süratli bir şekilde şu an için hava koridorumuzda kendisi hava koridorumuzda ilerliyor.
Stay focused.
E R S açtık bakalım, sol tarafa doğru açıldı fakat düzlük kısmımız şu an için kendisinden daha iyi. O yüzden biz geçebilecek bir fırsata sahip değil. yüz otuz orada uçak içeriden çok ufak bir gösterse de ayağını gazdan çekti. Biz bu arada Lando Norris'e karşı bir dive bomb attık tabiri de caizse ve o dive bomb'da gelip Lando Norris'i geçiyoruz. Arada lazım arkadaşlar, yapmak lazım arada. Çok şey yapmayın. <laughs> Arada lazım böyle. Bakalım şimdi çok yavaşladı Alexander Albon, dış kısma doğru attık kendimize hairpin kısmında. Arkamızda da Lando Norris bizi zorluyor. Onu geçtik ama bırakmaya niyeti yok kendisinin. O sırayı istiyor tekrardan. Bakalım şimdi Alexander Albon'a karşı Spoon virajına doğru ilerliyoruz. Çok sert bir şekilde. Bakalım kendimizi arka düzeye çıkarken yakın bir şekilde atabilirsek iyi olacak. Spoon'a girmiş bulunmaktayız ve Spoon virajının çıkışında bakalım Alexander Albon'un hava koridorundayız şimdi. Arkamızda da Lando Norris de çok yakın, daha hızlı bir şekilde geldi. Spoon'un çıkışında arka düzlükte ilerliyoruz. Lando Norris sol tarafa açılsa da yeteri kadar hız farkı yok. Biz şu an Alexander Albon'un hava koridorundayız. Çok süratli bir şekilde yaklaşıyoruz. yüz otuzları geride bırakmak üzereyken aynen öyle çok süratli bir şekilde üç yüz kilometre saatle şu an kendimizi sağ tarafa iç kısma doğru attık. Lando Norris'i geçtiğimiz şekilde bu sefer daha düzgün bir şekilde Alexander Albon'u da geride bırakıp sekizinci sıraya alıyoruz. Start için düzeltiyorum, ilk iki tur için gayet ideal bir yükseliş.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Ön tarafta Hamilton, Ricciardo ve Stroll'ün mücadelesi var. Stroll orada o ikiliyi tutuyor. Bakalım biz de onlardan kopmamaya çalışıyoruz. Fakat Lando Norris sıfır nokta bir saniye arkamızda bizi takip etmeye devam ediyor.
Car behind's gaining on you by five tenths a lap.
Allah'tan düzlükteki hızımız A I'ye göre ee, aerodinamik olarak daha iyi. Ön kanat, kanat açılarımız bir tık daha alçak sanırsam, yanlış bilmiyorsam. A I'nin kullandığı setup'a göre.
Okay, the gap is less than a second.
O yüzden bir tık daha iyiyiz düzlüklerde.
They're on old mediums. Their tyres are three laps old.
Evet, e, dördüncü turun artık sonuna doğru gelirken e, yerimizi şimdilik koruyoruz.
We think they've got one more stop. Time last lap, one thirty-two point nine.
Bakalım Lando Norris'in D R S'si olacak kendisinin. Kendisine karşı savunma yapmaya devam ediyoruz. İki turdur. Bakalım Lando Norris çok süratli bir şekilde yaklaşıyor D R S'nin etkisiyle. Kendimizi iç tarafa doğru kapattık. Kendisi dış tarafa geçti. Bakalım ilk viraj kombinasyonuna doğru ilerlerken kendisi ayağını gazdan çekti. Kendisi de yer yoktu. En azından şimdi yerimizi koruyoruz. Bakalım S virajlara girmiş bulunmaktayız. S virajların artık sonlarına doğru ilerlerken sol virajı doğru geride bırakıyoruz. Bu arada çok fazla erken gaz oturduk ve ufaktan pist dışı taşınca Lando Norris biz gelip yanından geçti. Maalesef dokuzuncu sıradayız şimdilik.
Try to stay with them.
Evet, yedinci turun artık tekrardan baş kısımlarındayız. Tekrardan S virajlardayız. Arkamızda Albon ve Gasly bir mücadeleye girdi ve arkamızdan biraz düştüler. Lando Norris de doğal olarak kendisi zaten pole pozisyonunu belki elde etmiş olabilir. Biz sıralama seansını elde göremedik çünkü çok hızlıydı kendisi Q birde. Ee, kendisi doğal olarak temposu iyi McLaren'in bu yarışta hemen bize bir saniye fark açtı ve sekizinci turun arka, arka düzlüğüne doğru çıkarken Albon'la fark sıfır nokta altı saniye, Pierre Gasly onu sıfır nokta beş saniye arkadan takip ediyor. Bakalım şu an için rahat bir şekilde bu ikilinin önünde kalabiliyoruz. Bakalım yerimizi korumaya devam edebilecek miyiz bu ikiliye karşı. dokuzuncu sırada şu an için puan sta-, ee, düzeltiyorum. Puan potasında ilerliyoruz. Bakalım ilerleyen durumlarda biz neler bekliyor. Bu arada hairpin kısmında bir hata yaptık. dokuzuncu turun orta noktasında Alexander Albon içeriden kendisini denese de şimdilik bizi geçebilecek fırsata sahip değil. Spoon'a doğru ilerlerken kendisi hala bizi yakından takip etmeye devam ediyor. Biz de ufak biçimlere taştık. Şimdi Spoon'da iler-, Spoon'a girerken sıfır nokta bir saniye var. Bakalım düzlükte bizi bir atak fırsatı bulabilecek mi kendisi. Biraz çıkışında iyi bir ivme alıyoruz fakat kendisi hala hava koridorumuzda çok yakın kendisi bize. E R S kullanmıyoruz şimdilik. D R S'sini almaya çalışacağım. Bakalım Vites de yükseltmiyorum bilerek, gelip geçebilecek mi? Alexander Albon maalesef A I'nin düzlük hızı baktım biz geçebilecek hızda değil. Tekrardan vitesi yükseltip önde kaldım. Bakalım düzlükte yerimizi kendisine karşı koruyabilecek miyiz? Hem Albon hem Gasly ikisi de bize çok yakın şu anda. İkisinin D R S'si var. Bakalım ikisine karşı savunma yapmaya çalışıyoruz. Ana düzlüğe çıkarken onuncu tura giriyoruz. Yakında pit stoplar başlayacak.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards this time.
Sert lastiğe geçiş yapacağız bildiğiniz üzere. Çok yüksek bir aşınma var gördüğünüz üzere. Lastiklerimiz çok yüksek bir şekilde aşındı. Şu an için yerimizi rahat bir şekilde koruyoruz tekrardan Alexander Albon'a karşı. Evet, onuncu turun tekrardan arka düzlüğüne çıkmak üzereyken Spoon virajına doğru ilerlerken arkamıza Gasly ve Albon yine çok, e, bir büyük bir mücadele haline girdiler ve iki saniye açıldı. Artık pit stop yapacağımız tura giriş yapmış bulunmaktayız.
Grip is probably dropping due to wear, so be too aggressive.
on ikinci turda sert lastiklere geçiş yapacağız ve artık arka düzlükte pit stop yapmak için ilerliyoruz. E, arkamızda Gasly ve Magnussen, sanırsam Albon geriye düştü, e, ya da erken bir pit de yapmış olabilir kendisi. Dikkat etmedim maalesef ki. Evet, şu an için pite doğru artık yöneliyoruz biz de. Pit turumuz geldi. Evet, bir replay kısmına geçtik. Replay'den izleyelim dedim. Madem broadcast kendi oyunun verdiği özelliği kullanmıyorum dedim, bari buradan izleyelim bir kez de. Şöyle aracın bütün kameralarını gezerek pit stop'umuzu gerçekleştirelim. Bakalım hızlı pit stop yapabilecek bir pit ekibimiz. E, çünkü arka taraf birbirine çok yakın. Burada önümüze geçenler olabilir, arkamıza düşenler olabilir. Bakalım neler olacak. Evet, şu an için pit stop'umuzu gerçekleştiriyoruz. Arkada Pierre Gasly geliyor. Ufak yavaş bir pit stop bakalım. Evet, Pierre Gasly yan yana iç içeyiz hatta. Bakalım kim öne çıkacak. Evet, Pierre Gasly içimizde olsa da o A I ona, oyun kendisi öne geçirdi. Bizim gazımızı kestirdi. Maalesef önümüze çıkıyor Pierre Gasly, bir pozisyon kaybediyoruz. Ee, şu an için normal pist, pist üstü pozisyonda onuncu sırada olmamız gerekiyor. Bakalım on dokuzuncu sıradayız. S virajları geride bırakırken lastikleri ısıtmaya çalışıyoruz. Fakat A I gördüğünüz üzere arkada Albon çok hızlı bir şekilde lastiğini ısıttı ve arkadan bizi zorlamaya devam ediyor. Şu an için ikinci sektöre girmiş bulunmaktayız. Bakalım ikinci sektöre ilerlerken. Bu arada Alexander Albon içeriden çok saçma denedi. Aramızda bir temas var. Kendisinin ön kanadı kırılıyor. Biz de side pod ve tabandan sanırsam hasar alıyoruz ve güvenlik aracı devrede gördüğünüz üzere.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going to...
Maalesef çok güzel giden yarış bizim için bir dive bomb'la sonuçlanıyor. Evet, burada aracı döndüremedik. Lastikler soğuk olduğu için ama Alexander Albon da yani kendisi lastiklerini çok hızlı ısıttığı için geç fren denedi fakat kendisi blokaj yapıp bize çarptı maalesef ki. Kendisinin blokajı bizi aracımızı hasarlarla getirdi ve bu arada Alexander Albon ve Max Verstappen pitlerini gerçekleştirmek için pardon ekstra pit yaptılar. Alexander Albon'un kanadı kırıldı. Arkadan da Max Verstappen replay'de gördüğümüz üzere e, o da Albon'a çarptı ani fren yapınca. İkisine kanadı kırıldı ve yumuşak lastiğe geçtiler. Artık hasarlı araçla bakalım ne yapabileceğiz, bekleyip göreceğiz. Maalesef bu kez oyunu düzelttik, bu sefer de oyunun gazabına, A I'nin gazabına uğradık. Yapacak bir şey yok, bunlar olacak tabii. E, fakat düzelttiğimiz en azından bir düzelttiğimiz yarışta bir moral alıp puan alabilseydik güzel olacaktı maalesef.
Likely to get past here. Use overtake, use overtake.
Bakalım belli olmaz, hala on iki tur var. Ama hasarlı araçla arkadakilere direnmek çok zor olacak. Hatta öndekilere yetişmek çok zor olacak. Bakalım nasıl bir tempo tutturacağız. Sert lastiklerle Hasarlı aracımızla birlikte arkada Alexander Albon ve Max Verstappen bize çok yakınlar. Arkada artık Spoon'u geride bırakıp arka düzeye çıktık. Alexander Albon'a Max Verstappen şu an için birbirlerine çok yakınlar. Max Verstappen sağ tarafa doğru açıldı. Alexander Albon da yüz otuzlara doğru ilerlerken yan yanalar. Evet, yüz otuzları geride bırakırken Max Verstappen dış kısımda, Alexander Albon iç kısımda şu an yavaş şikan kombinasyona doğru ilerlerken son virajlarda Alexander Albon içeride, Max Verstappen dışarıda ve çekici avantajla gelip son dünya şampiyonu Alexander Albon'u geride bırakıyor bildiğin, gördüğünüz üzere. Evet, kendisi için yirmi birinci sıra bakalım. Şimdi hedefi biziz. Biz de ön tarafta kopmamaya çalışıyoruz. Şimdilik kopmadık ilginç bir şekilde. Ön tarafta da tren var gördüğünüz üzere. Biraz sonra bir D R S treni olabilir.
The underbody's taken a little damage, just watch out for it.
Şu an kimse kimseden kopmadı. Evet, e, bu arada ön kanadımız ufak e, bir hasar var sağ kısmında. E, maalesef aracın her yerinde hasar var. Bakalım pist üzerinde zor duruyoruz. Arkayı kaydıra kaydıra ilerliyoruz. Maalesef ki bu arada Max Verstappen yine çok sert bir şekilde geliyor. İkinci sektörün girişinde. Bakalım şimdi kendisi gösterdi fakat yerimizi şimdilik koruyoruz son dünya şampiyonuna karşı.
Our gap to the car in front is one point five seconds.
Evet, S virajlardayız yine. Arkamızda Max Verstappen ve Alexander Albon yumuşak lastikleriyle çok hızlı bir şekilde yaklaşıyorlar. Bu arada yine aynı şekilde Lando Norris'i geçirdiğimiz gibi çok dışarıya taştık. Max Verstappen iç kısımdan kendisini gösterdi. Ufak bir temas var aramızda fakat bir sıkıntı yok. İkimizde de Alexander Albon bu arada frenlemeyi kaçırdı ve dışarıya uçtu ilginç bir şekilde arkada.
Come on, you're going to give that pace back.
Arkada evet fark açıldı kendisiyle. Max Verstappen'e geçilmiş olduk yaptığımız bu hatayla. Zaten aracı piste durmak, tutmakta zorlanıyoruz temasın ardından. Maalesef ki e, kendisine de geçildik. Zaten geçiş yapamıyorduk ama ilginç bir şekilde öndekilerden de kopmuyoruz. on sekizinci tura girdik. Bu arada Alexander Albon şu an için pite girdi kendisi. Sanırsam yumuşak lastiklerin ömrü bitti. Bakalım Max Verstappen ne zaman bir pit yapacak, yoksa on iki on üç tur yumuşak lastikler için Japonya'da çok yüksek e, bir tur şey diyebiliriz. Patlama riski olabilir. Çünkü çok performans düşüşü olacak. Evet, bu arada ön tarafta Max Verstappen ve Yuki Tsunoda iki Red Bull e, Powertrain kullanan diyelim artık. Honda demeyelim, onu diyelim. Kullanan sürücü yan yanalar. Bakalım şimdi son dünya şampiyonu dış kısımda bu viraj için. Diğer viraj için iç kısımda bakalım Yuki Tsunoda yerini korumaya başaracak mı? Hayır. Max Verstappen taze lastik avantajıyla. Aa, hayır. Yuki Tsunoda daha iyi bir şekilde çekiş yakaladı. Fakat Max Verstappen taze lastik avantajıyla şimdi sol taraftan ilerliyor bakalım. İkisinde D R S'si var. Arkadan biz de acaba bize ekmek çıkar mı diye ilerliyoruz. yirminci sırada artık ne ekmek çıkacaksa bize de. Evet, ikisi yan yana şu anda ilk viraj kombinasyona girerken Max Verstappen çok dışarıya açıldı. Yana kadar geldik fakat kendisi yumuşak lastiğin avantajıyla önde kalmayı sürdürdü. S viraj kombinasyonunda ilerlerken. Evet, ön taraftan kopmuyoruz. Bu arada Carlos Sainz de gördüğünüz üzere bu gruba takıldı kaldı D R S treninde. Mick Schumacher sanırsam bu grubu yavaşlatıyor şu an için. Biz de bu gruptan kopmuyoruz araç hasarlı olmasına rağmen. Evet, tempomuzun olduğu bir yarış şu an için yazık oluyor. on yedi tura girdik. Hala her şey olabilir. Fakat bu arada Max Verstappen çok yavaşladı.
Kendisine hairpin kısmında dış kısımdan deniyoruz bakalım şansımızı. Çekiş kısmında şu an için burnumuz önde. Evet, Max Verstappen de şu an yumuşak lastiğin avantajını kullanıyor. Kendisi iç kısımda ilerliyor bakalım. Hangimiz önde kalacağız? Spoon virajına doğru ilerlerken kendisi dışarı, kendisi içeride, biz dışarıdayız. Düzeltiyorum. Kendisi ufak bir temas var aramızda fakat bir problem yok ikimize de sanırsam. Ve kendisini geride bırakmayı başarıyoruz. Dışarı, dışarıdan gelip güzel bir atak yaptık. Son dünya şampiyonuna karşı. Şimdi düzlükte kendisi deniyor bakalım bize karşı bir atak fırsatı olabilecek mi? Fakat düzlüklerde çok hızlıyız bildiğiniz üzere. Şu an için ilginç bir şekilde A I'den hızlıyız. Son iki üç yarışlar alıştık A I'nin bizden hızlı olmasına. Setup'tan dolayı biz daha hızlıyız ve Max Verstappen kendisi de artık yumuşak lastiğin ömrü bitti ve pite daldı. Bakalım son kez bir kez daha yumuşak lastik takıp yarışı bitirecek kendisi. Onun dışında kötü bir yarış. Ceza alıp başladı yarışta. Yuki Tsunoda'ya karşı bir dive bomb değil. Güzel bir geçiş oldu bu. O Lando Norris'e yaptığımız atak gibi değil bu. Ee, kendisini geride bıraktık. Arka düzü son viraj kombinasyonunu geride bırakırken Carlos Sainz bu arada pitte, sanırsam kendisinin bir e, teması var Mick Schumacher'le.
Nice move. Keep going.
Kendisi bir kanat hasarıyla beraber sanırsam gerilere düştü şu anda o da. Aynı Max Verstappen ve Alexander Albon gibi. Evet, artık yarışın son turundayız. Arkayı kaydıra kaydıra ilerliyoruz. Yuki Tsunoda arkamızda, kendisi geride bırakmıştık. on sekizinci sırada ilerliyoruz. onuncu sırada başladığımız yarışta maalesef temasların, temasın kurbanı olduk tam bu kısımda. Ben bakın şu an gördüğüm çizgiden girdim ama Alexander Albon orada frenlemeyi kaçırıp içeriden bakış atacaktı herhalde normalde ama frenlemeyi kaçırıp bize temas etti. Yapacak bir şey yok. Normalde hep o çizgiyi kullanıyorum ben. Dışarıdan böyle pistin tamamını kullanıp sağ lastiğim içeride kalacak şekilde öyle dönüyorum o virajı. Maalesef e, orada öyle bir temas oldu ve artık George Russell Mercedes pilotu yarışı kazanırken biz de on sekizinci sırada yarışı tamamlamak için ilerliyoruz. Arkamızdaki Tsunoda, Max Verstappen ve bu arada e, yirmi altıncı turun sonunda göstermedim orayı. Carlos Sainz yarışı kaldı ve yirmi bir pilotla yarışı tamamlıyoruz. Japonya Suzuka'da en azından e, arkadaşlar zür tesellisi güzel bir e, A I ayarı buldum.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Oyuna yeni bir güncelleme gelene kadar bu ayarla gerçek bir şekilde normal performansını alabileceğimiz bir şekilde oynayabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım ilerleyen yarışlarda bekleyip göreceğiz. Arada sezonumuzun sonuna doğru geliyoruz artık zaten.
Another action-packed Japanese Grand Prix comes to an end, and a magnificent drive to take the win today.
Bildiğiniz üzere Ferrari sezonu domine etti ama son yarışlarda Red, e, Red Bull ve Mercedes'in yarışlar kazandığını gördük. George Russell bugün kazanıyor. Fernando Alonso podyumda. Acaba ikinci kim oldu? Bakalım birlikte biraz sonra.
So, Anthony, what made the difference out there today?
İkinci kim oldu acaba? Bir Ferrari mi acaba diyorum ama bir Ferrari olabilir.
I think it was clear what the main contributing factor out on track was, speed.
Evet, Charles Leclerc ikinci sırada kendisi.
I know it sounds like an awfully reductive statement, but fast cars win races, and we saw that today with our winner.
Mercedes'e galibiyeti getirdi. Artık videonun sonuna doğru ilerlerken arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysem affola diyorum tekrardan. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum sizlerin e, güzel eleştirileriyle birlikte.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the...
Bakalım ilerleyen videolarda yine birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir e, öncelikle beraber şeyde bakalım.
Let's have a look then at the driver's standings. Charles Leclerc, currently leading the championship standings, extends his lead even further with this result.
Gördüğünüz üzere George Russell yarışı kazanmış. E, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atabilirsiniz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olup isterseniz de bildirim tuşuna basabilirsiniz.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Ben artık kaçıyorum. E, iyi seyirler.
Well, you can't fault anything that Sergio Perez did out on the track today.
Görüşmek üzere.
He drove flawlessly, making him an easy pick.
Nothing can challenge the leaders in the Constructors' Championship at this point. But, so then, Ferrari have now moved out of sight and out of reach. It's another triumph for the Italian team as they claim the World Constructors' Championship. Meanwhile, good work from Aston Martin.